Hepinizden merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure'da Kar Vadisi'ndeki köstebek madenlerinin içine gireceğiz. Hemen şöyle Kar Vadisi'ne gidelim. Gidelim. Şöyle gidelim. Şunları bir yok etme. Eteyim. İşimiz burada değil de işte. Neyse. Arkadaşlar ben şu şeyi zorla tamamladım. Hani bir tane dur göstereceğim. Hem burayı zorla tamamlayabildim. Ve şeyi de aldım. Adını unuttum ya. Kardan adam kafasını aldım. Takabiliyorum. Ya hiç bir tane vuramadım. Tamam. Neyse. Şimdi ne yapıyoruz parçası? Burada. Hmm, bu. Ya senin Hayır gitme ya. Şimdi onun arkasına yapışır. Çeke bakayım sen şöyle. Girsen. Ondan sonra tam üçgeni yerleştirdik. Hareket edemiyorum. Oh kafa gitti. Oh. Bu ım, videoda da san, size sandıklarının yerini göstereceğim. Arkadaşlar şimdi böyle yaptıktan sonra buradaki paraları alın. Sonra burada bir tane sandık ile karşılaşacaksınız. Ne olduğunu unuttum. Siz bakarsınız zaten aldığınızda. Buralarda kolay. Buralar. Bir şurada bir şey bakmak istiyorum. Ama he tamam yok başka. Tamam okey. Burada bir tane sandıkla karşılaşacaksınız.
O neydi? Bir tane daha vardı. Heh. Arkadaşlar şimdi göbek saldırısı A A B. Sonra buraya gidiyorsunuz. Sonra buradaki şeyi açıyorsunuz. Bu adı şalteri. Bunların hepsi kapalı, açıyoruz şöyle. Burada dikkatli olun, düşme düşebilirsiniz. Dikkatli olun da. Uyarayım şimdiden. Sonra arkadaşlar buraya gidiyorsunuz. Göbek saldırısı yapıp buraya ben bile çıkamam. Ha, çıkıyorsunuz. Böyle böyle ilerliyorsunuz. Kolay. İyi, herkes yapabilir. Sonra arkadaşlar şurada sandık var işte, gördüğünüz gibi. Sağ, sağ köşede de yazacak. Sağ köşe, köşede gördüğünüz gibi zaten kutu anlamlarını görebilirsiniz. Kutu anlamları orada yazıyor. Gitti gitti. Hayır ya. Arkadaşlar şimdi hmm. Burada bir tane şey olacaktı. Nerede ya? Ama buraya gidilmiyordu. He bak bu. Brr, brr, bu. İşte bu işte saçma yere geldi. Sonra bu nereye gidiyor? Tamam gidiyor. Şimdi bu size sandık olarak geri dönecek. Gelsin bakalım. He. Sonra burada da ne çıktığını unuttum. Burada da var. Şimdi arkadaşlar buraya gidiyorsunuz. Sağ sol sağ sol diye ilerliyorsunuz. Dur, kamera açısı. Sonra sonra buna çıkıyorsunuz. Sonra dışa gidip A yine A yaptıktan sonra oluyor zaten. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben burada bir bir deneyeyim sonra burada bir şey yok da. Bir deneyeyim. Burayı çok yapamadım <laughs> çünkü ben. <laughs> Delirmiştim biraz. Burayı yapayım, tekrar gelirim ama bir kere deneyeceğim, göstermek istiyorum. Oh!
Tamam. Hayır işte. Gel bakayım, yok edeceğim seni. Ya keşke Brainrot'ı bulutuyla, bulutuyla şey takmasaydık balonu. Super Bear Adventure'da böyle zor yerlere gittiğinizde, daha zor demeyeyim hatta, bazıları çok kolay yapabiliyor. Şu şeyler çok sıkıntılı oluyor. Tamam, yaptık. Gel bakayım, yok edeyim seni ben. Selamünaleyküm. Şimdi arka... Anladım. Ha, tamam. Bunu açıyorsunuz. Bura birazcık zor. Bana göre ama. Sizi bilmem de bana biraz zor geliyor. Ha, dur yanlış. Ben bir de atlıyorum ya. Şöyle şeye doğru. Şöyle atlıyorum bazen, öyle yapabiliyordum da. Olmuyor şimdi. Şimdi sağ sol yapıp da çıksam orası yamuk geliyor. Öyle bir şey vardı ya ama. Yapılıyordu yani. Heh, tamam. Düşmemişim. Aha şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Bak <laughs> birinci denemede ama güveniyorum kendime. Pes etmek yok. Bu kanalda pes etmek diye bir şey yok. Yapacağız mı yapacağız. Oyuna girdik mi oynayacağız. Brainrot'u bulutu çok şey oluyor. Pes etmek yok. Al işte, hiçbir şey yok. Tamam, yapacağız. Sıkıntı yok. Bir şey deneyeceğim. Tamam, okey. Tamam. Denedik en azından. Denedik en azından da burada böyle daha kolay oluyor gibi geldi bana. Oğlum, yapamıyorum ya. Deneyeceğim. Ya da videoyu durdursam sizi de bekletmek istemiyorum açıkçası. Ama şurayı da yapayım, yapamazsam artık durdururum. Ben hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, denemeler sonucunda başarılı. Arkadaşlar şimdi göstereyim. Çok gitmek istemiyorum çünkü burada bir dikkatlilik lazım. Arkadaşlar bakın. Altta um, o yaratıklar var, ona dikkat edin. Burası çöküyor. Şimdi şuraya gitmek istemiyorum, dikkatli olun, dikkatli olmak açısından. Burası çöküyor. Çöküyor, sonra bu yaratıkla karşılaşıyorsunuz. Alırsınız zaten, güveniyorum size. Çok kolaylar zaten. Herkes yapabilir. Sonra buradan aldığınızda bir şey çıkıyordu da unuttum ya. Evet. Orada da bitiyor. Evet arkadaşlar. Ve köstebek madenleri meydan okumasını geçtim. İyi işliyor. Evet şimdi hemencik burada geliyoruz. Umarım bizimle eğlenmişsinizdir. Eğer yüzeye geri dönmek istiyorsan bu topu kullanabilirsin. Güvenli görünüyor. Tamam, hemen gidelim. Burası da şey, merak edenler için söylüyorum. Şöyle gidelim. Çok güzel be. Çok güzel. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.